Lütfen saygı sınırlarını aşmayınız.
La asil nasıl?
Anlayışlarınızdan dolayı çok teşekkürler.
Seni paraşütsüz yere atarım çocuk.
Arkadaşlar benim takımımdan olan bende gelebilir mi? Kalsın bu jet yalnız başına.
Geliyorum.
Eyvallah kardeşim.
Chamber sen de gel Chamber.
Reyna ne yapıyorsun orada? Oğlum ajan olarak mı soksak lan Reyna'yı onun yanına? Reyna sen onunla takıl, onunla takıl, bize bilgi ver diğer tur. Evet, yeni bir oyunda daha beraberiz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ben de çok iyiyim, çok sağ olun. Şimdi bugün arkadaşlar kendi takımı
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam kardeşim. Sage fazla bilmiyorum ama sizi bufflamak için aldım, haberiniz olsun. Raze'i mi bilmiyorsun, Sage'i mi?
Chamber.
Konuşan kim şu an?
Jet.
Reyna ne yapıyor? <laughs> Oğlum bu adam da troll çıktı lan.
Sana bir sıkıntı mı yaptı bu Jet hemşerim?
Yaptı ya Efe.
Geri zekalı. Beşinci roundda şey yapalım beyler. FF verelim. Derecesiz git.
Niye?
Geri zekalı. Biz 3 kişiyiz zaten.
Ya
Bir kişi var senin dışında verecek.
abi gerizekalı demeyin birbirinize lütfen. Saygıyla oynayın şu lobide.
İşte bu deniz suyuna attığımın çocuğu saygılı oynamıyor.
Valorant
Adamı zıplattım lan. Pardon arkadaşlar, yanlış oldu.
Bir düşman kaldı.
Ben aldım, ben aldım.
Hayır, nasıl bir hırsızsın? Geri zekalısın.
Anam. Aferin lan reis. Bendensin ha sen.
Lan bizde pre oğlum. Geri zekalı. Sen de.
Yalanına sokayım.
Ha, ya ben...
Eyvallah Reyna kardeş.
Yok.
Benden olanlar gelebilir mi diğer tur yanıma? Diğer tur. Arkadaşlar benim takımımdan olan bende gelebilir mi? Kalsın bu jet yalnız başına.
Geliyorum.
Eyvallah kardeşim.
Chamber sen de gel Chamber.
Reyna sen benden değil miydin oğlum? Ne yapıyorsun orada?
Fark edildik amına koy.
Oğlum ajan olarak mı soksak lan Reyna'yı onun yanına?
Olur. Reyna sen git ajanım.
Reyna sen onunla takıl, onunla takıl. Bize bilgi ver diğer tur. <laughs>
Sage heal verir misin canım arkadaşım? Sol tıka basacağım.
Böyle bayağı güzel güzel şeyler var. Ejderha.
Sage arkan. Sage geldi.
Bir düşman kaldı.
Biraz sonra F5 basacağız tam beyler hepimiz.
Bence de F5 basalım ya.
Oğlum biz F6'cıyız lan.
F5'e bas.
Reis bana ihanet etmeyi aklından bile geçirmiyorsun inşallah.
F5.
Ben F7'ye basacağım.
Reyno bilgi aldın mı Reyno? Anlat bakayım gel. Gel anlat şurada 2 dakika. Ne diyor lavuk? Anlat bakayım ne diyor? Ne dedi lavuk?
F5 verin nedir?
Chamber.
Verin. Ya vallahi senin Allah belanı versin. Abi
Red ben sana dedim oğlum bu bir savaş artık diye, haberin olsun. Reis bende. Chamber bende. Reyno bende.
iki, üçü de prem, ikisini de prem oldu.
Ben pre değilim onda. Yalan söylüyor. Taktik.
Kor beni.
Evet, birini indirdik arkadaşlar.
Bir düşman.
Ben seni her zaman kaldırırım Reyna.
Teşekkürler.
Reyna dedim lan.
Ben Jet'im.
Chamber kimdi?
Sage'di.
Sage Chamber'sa Chamber kim o zaman?
Reyna.
Bu durumda Jet ne oluyor?
Reis.
Yani ben şu anda Jet'le mi konuşuyorum?
Evet.
Bu Jet oynamayı bilmiyor. Aferin lan Reyna. Doğru dedin ha.
Evet. Gerçek hayatta tanısam da oynamayı bilmiyor. Sage niyetli misin Sage?
Azer Bey. Evet.
Ben de.
Allah kabul etsin.
Amin, senin de inşallah.
Bir düşman kaldı.
Jet de niyetli miymiş?
Yok, onlar niyetli değil, onlar ateist. Sol, sağ sağ sağ. Sessiz ol. Sağ alt. Helal. Oy helal. Sağ alt sağ alt.
Arkadaşlar şovumuzu yaptık.
Helal. Koş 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 koş.
YouTuber abi.
Aa doğru duymuş.
Hadi ama be.
Yerleştirildi.
YouTube kanalının ismi ne?
Nisan bir şakası yaptım. Ne YouTube oğlum?
<laughs> Bugün Nisan 2 ama.
Tamam işte bu da şakaydı.
Harbi ne iş yapıyorsun?
Onu söylersem işin sırrı kaçar.
Söyle söyle sen.
Seks shop'um var.
Ne?
Shop'um var.
Mağaza ismi söyle.
Yalaman.
Bakıyorum internete. Yalaman kafe var burada.
Tamam oğlum. O kafenin altında satıyoruz işte. Oğlum nereye kayboldu adam?
Bak gelirsem seni göreyim ama bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben geldiğimde olmamazlık yapma.
Jet indirildi.
Jet'i güzelce indirdik arkadaşlarım.
Düşman silindi.
İkinci daha gitti. Evet, tam gaz devam ediyoruz yolumuza. Hadi ama 105 vurdum ya.
Ah be.
Oba buradasın. Saldırın lan. Saldırın lan.
Ah be, yemedi.
Saldırın. <laughs>
Kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Biri gitti. Mükemmel. Işınlayıcı hazır.
Olmadı be. Yıllar önce bir tane video izlemiştim. Adam MVP olmuştu bu crosshair'le. O günden beri bunu kullanıyorum.
Oynayabiliyorsun yani onunla.
Yo, oynayamıyorum.
Dolduruyorum.
Birini indiriyoruz sonunda ama oradaymış.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Olmadı ya. Yapamadım ben.
Spike A'da düştü.
Kanka nereye ilerliyorsun öyle? Arkana bakar insan ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye arkana bakmadan ilerliyorsun?
Abi bu cross ne ya?
Kardeşim yapmış ya.
Hayır, vuruyorsun bir de adamları.
Ne yapayım, bilek var.
Ha?
Karizma konuştu.
Al bak vuramadım. Gördün mü senin yüzünden?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hiç sanmıyorum.
Bu crosshair'le efsane oynuyoruz arkadaşlarım. Efsane. C! C! <laughs> Ya hayır, eline silah almasa ben onu vurmayacaktım ki.
De düştü.
Çok yakında.
Oğlum ne yapıyorsun? Korkuttun beni.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Bu nereden bu çıktı bir anda ya?
Sıradaki.
Saldıranlar kazandı.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyunun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hayırlı Ramazanlar. Hadi bay bay.